Ey Muhammed'im sallallahu aleyhi ve sellem, kullarıma söyle, müminlere söyle, Müslümanlara söyle. Mevlam şu an bize hitap ediyor. Kur'an şimdi inmiş gibi dinleyeceksin. Şimdi indi. Mümin erkeklere söyle, gözlerini harama dikmesinler. Namahreme bakmasınlar. Sakın namahreme bakma, göz atma. Budur redde sebep, gaflette yatma. Dahi müminleri buhtanla satma. Dahi müşrikleri esrara katma. Edep bil aziz hakka edelim. Cemali ba kemale seyredelim. Namahreme göz bile atmak yasak. Ayakkabısına bile bakmayacaksın diyor kadınla. Ayakkabısına bile. Evet. Çünkü böyle ırzlarını, namuslarını daha iyi korurlar diyor Allah-u Teala. Çünkü bu kendileri için daha temiz bir davranıştır. Şüphesiz Allah onların yapmakta olduklarından haberdardır. Senin gözünü Allah biliyor, kalbini biliyor, niyetini biliyor. İnternetin hayatımıza girmesi faydalarının yanı sıra birçok problemleri de beraberinde getirmiştir. Ne yazık ki internet nedir, ne değildir, nasıl istifade edilir, faydası nedir, zararı nedir öğrenmeden internet denizine açıldık. Yani yüzmeyi bilmeden biri denize gitse ne olur? Boğulur değil mi? İşte interneti kullanmayı bilmeden girenlerin hepsi boğuldu günah deryasında. Günah deryası diye bataklık tabi, derya denmez. İslami sohbet sanki chat değilmiş gibi bir hava estiriyorlar. İslami sohbet işte yorum yazıyorlar falan altlarına yazıyorlar. Bu nedenle niyetim iyi diyerek kendimize güvenmek yapılacak en büyük hatadır. Niyetim iyi, kendime güveniyorum, pat bakarsın haramdasın. Seni yaratan bilmez mi senin ne olduğunu? Yaratan Allah. Haramları ortadan kaldırmaktan önce bize yüklenen bir vazife var. Gözlerimizi haramdan korumak. Yani çözüm bizden, içimizden başlıyor. Zaten problemin kökü dış dünya değil, üç dünyamızla alakalıdır. İçimizi bozduk, dış dünyada bozuldu. İç dünyasını sağlam bir imkan kalesi haline getirmiş bir mümin için her taraf haram tablosu olsa ne fark eder? Çünkü içinde o haramı yenmiştir zaten. Fakat kolayca nefsinin esiri olabileceği bir kimse için Mekke'de bulunması bile fayda vermeyecek. Mekke'ye giderse orada bile karı kız ararsın. Çünkü nefsin esaretine girdin. Hazreti Yusuf'un kıssasını hatırlayın. Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bu kıssayı bize Allahu Teala buyurmuştur. Neden? Bu kıssadan alınacak en önemli derslerden biri, kul olarak biz gözlerimizin yaratıcısını unutmayıp emir ve yasaklarını hep hatırlarsak en kışkırtıcı haram sahneler bile bize etkide bulunamaz. Ne? Ne dedi Yusuf Aleyhisselam? Ya Rabbi dedi, ben nefsimi temize çıkaramam, zindana girmeyi tercih ederim, yoksa bu Zeliha'yla zinaya girerim. Peygamber.
Zindanı tercih et. Haramlardan uzaklaş, Allah'a kulluğa yaklaş, o zindana gir. Yine Allahu Teala buyuruyor ki la takrabu zina, zinaya yaklaşmayın. O çok kötü bir hayasızlıktır. Dikkat edin, Cenab-ı Hak zina yapmayın demiyor. Zinaya yaklaşmayın diyor. Bu nedenle zinaya vesile olabilir, zina yolunu açabilecek her şey haramdır. Her şey yasak edilmiştir. İnternet gözlerimizi haramdan sakındırmıyor. Bizi zinaya yaklaştırıyor değil mi? Herkes bu soruyu samimi bir şekilde kendine cevaplasın. Bilgisayarın başında ne amaçla oturuyorsun? Televizyonun başında ne amaçla oturuyorsun? Telefonla saatlerce niçin uğraşıyorsun? Facebook'larda onun bunun profilini neden geziyorsun? Instagram'da milletin profillerinde ne işin var? Adam işten eve geliyor doğru bilgisayarın başına. Eşine arkadaşlık yapacağına bilgisayara arkadaşlık yapıyor. Sanki bilgisayarla evlendi. Çocuklar ondan ilgi beklerken o bilgisayarla, telefonla, Instagram'la, Facebook'la meşgul oluyor. Sorsan İslam'ı tebliğ yapıyorum der bir de. Faydalı oluyorum der. Kişinin önce kendi ailesine, sonra diğer yakın çevresine, daha sonra uzak çevresine faydalı olması gerekmez mi?